Evet, bir ay ülkemiz için oldu ama Çin'de ve diğer ülkelerdeki süre daha da uzun. Genel olarak kıyaslayacak olursak biz bu işin ortalarında yer alıyoruz. Ne çok iyi kontrol eden, izole eden bu hastalığı işte Almanya gibi, Güney Kore gibi, Singapur gibi ya da Japonya gibi bir gruptayız. Ne de kontrolsüz hale gelmiş İspanya gibi, İtalya gibi, İran gibi bir durumdayız. Ortalarda yer alıyoruz. Bu bir başarı mıdır? Keşke daha iyisini yapabilseydik. Kısmen yaptığımız hatalar da var, iyi yaptığımız işler de var. Bu işlere biraz bilimsel gözle bakmak lazım. Doğrusu neyse doğru, yanlış neyse yanlış. Her şey yanlış ya da her şey doğrudur demek her ikisi de yanlış. Hasta takibi ve hastaların tedavisi aşamasında oldukça iyi durumdayız. Hastane kapasitemiz yeterli şu an itibariyle. İstanbul'da biraz daha zorlanmakla birlikte mesela Kayseri için bu oran oldukça iyi. yüzde ellilerdeyiz dolulukta. Malzeme konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşamıyoruz. Bazen maske konusunda ufak tefek eksik zamanlar oluyor ama bu konuda çok sorun yok. İlaçlar konusunda iyi durumdayız. Yani ilaç ulaşmama, ilaca ulaşmama gibi durum yok. Ventilatör konusunda ve yoğun bakım yatağı konusunda şu anda belki de e, pek çok Avrupa ülkesinden daha e, iyi gidiyoruz. E, bunlar da artı yönlerimiz. Yani e, çok iyi saha kontrolü yapılıyor. Hastaların e, temaslı olduğu insanlar saptanıp onların izolasyonu için e, inanılmaz bir gayret söz konusu Sağlık Müdürlüğü'nce. E, tüm bunlar e, hastalığın hızını e, nispeten yavaşlattı. E, bu yavaşlama rahatlatmaması gerekir. Biz öyle bir duyguya hiç kapılmıyoruz. Biz çok daha kötü olacağını bekliyorduk ama iyi gidiyoruz. Bu bizi yine de e, rehavete sürüklemiyor. Çünkü e, bu devam edecek. E, artış yavaş da olsa devam edecek. E, yani e, bunu biz e, nasıl anlatırız, e, nasıl söyleriz? Hastalığın ne kadar ağır geçtiğini görmeleri gerekir aslında hastaların. Keşke mümkün olsa, hasta mahremiyeti engel olmasa da e, biz kaybettiğimiz e, hastaların e, e, gidişatlarını bizim insanımıza gösterebilsek. E, Covid pozitif iki hasta ve şüpheli olan, e, testleri negatif ama e, hastalıkları çok birebir benzeyen, biz onları da Covid olarak kabul ediyoruz. yirminin üzerinde hastayı, toplam yirmi beş hastayı kaybettik maalesef bu süreçte. Bu insanların e, kayıpları e, belki bir cümleyle söylüyoruz burada ama e, hastayı takip ederken e, görüyorsunuz. E, aşamalı bir şekilde şuurları kaybolmuyor, şuurlar açık. E, bir hava açlığı başlıyor. Akciğerleri şişmeye başlıyor. E, biz belli bir yere kadar dayanıyoruz. E, ancak kandaki oksijen düzeyi düştükçe daha da kötüleşiyor.
Açıkçası benim buradaki görevim olmasa, bana deseler ki sana ihtiyacımız kalmadı, gidebilirsin. Ben bir eve kilitler kendimi, sokağa bile çıkmazdım. Çünkü bu, bunu gördüğünüz zaman e, bu riske girmenizin, yani bir e, ekmek almak için, bir, bir şey almak için sokağa çıkmanın e, mantıksız olduğunu anlardınız. Hastalık hızı e, yavaş da olsa e, artışa devam ediyor. İstediğimiz şekilde plato çizme, sabit olma ya da aşağı doğru dönüşte için henüz erken. Bunu e, Nisan ayının e, sonundan önce zaten beklemiyoruz. Mayıs ayında belirleyici olacaktır gidişat. E, ama şu anda yükselişteyiz. Yani hastalık artış e, noktasında devam ediyor. Bizim bu hastalığı saptamak için kullandığımız test P C R testi. Bunun e, belli parçalarının tanımlanmasıyla biz bu hastalık varmış, var diye söylüyoruz. P C R pozitif ama virüsü ortaya çıkarmak daha ayrıntılı bir iş. Daha özenli bir iş. Yani hastalık yapan virüsü saptamaktır bu. E, bunun için sizin çok özel laboratuvarlarınıza ihtiyacınız var. Güvenlik düzeyi dört olan e, Erciyes Üniversitesi de böyle bir imkana sahip. Viroloji laboratuvarı bunun için ayrılmış. E, bu virüste çalışabiliyor. Yani has-, e, çalışan kişiler riske atmadan virüsü belli hücre kültürlerinde, nasıl bizim vücudumuza çoğalıyorsa virüs, e, dışarıdaki oluşturulan bir hücre ortamında da çoğalması sağlanıyor ve virüs saptanıyor. İzole etme lafı budur. Yani izole etme demek onu, e, tüm virüsü, e, kontrol altına almak anlamıyla değildir. Mevcut hastalık yapan virüsü, e, belli ortamlarda çoğaltmak anlamına gelir. Niye çoğaltılıyor? E, aşı geliştirilecekse de buna ihtiyaç var. Gen haritası zaten çıkarıldı. Bu da virüsün, e, dökümünü çıkarmaktır. Yani nasıl bir, e, vücut şey yapısı var, genetik yapısı var, e, mutasyonları neler, hangi aileye ait. Bu çok zor bir şey değildir. Yani virüsü izole etmek zordur ama izole edilmiş bir virüste gen haritasını çıkarmak, yani virüsü tanımlamaktır. Bunların hepsi laboratuvarla ilgili işlerdir. Toplumla ilgili, izolasyonla ilgili bir, e, söz konusu durum değildir. Hastalığın kontrol altına alınmasıyla ilgili hiçbir ilgisi yoktur. Laboratuvarda şu anda biz o virüsümüz var. Elimize geçirdik bu virüsü. E, kolay bir işlem mi? Değil tabii ki ama şartlarınız uygunsa bunu elbette başarabilirsiniz. Bu noktadan sonra işte aşı ba-, çalışmaları başlayacak. Yani aşı çalışmaları için malzemedir bu. Virüsün saptanması ilk aşamadır. Bundan sonraki işlem daha da zordur. Yani bu virüs yeni bir virüs değil. yirmi yıllık olan virüs. Yani daha eski koronavirüsler ama insanda hastalık yapan koronavirüslerin tarihi çok eski değil. Ve saptandığı günden itibaren, e, SARS'la, MERS'le, e, bu virüs, e, o zaman da izole edilmişti. E, laboratuvarlar elde etmişti bu virüsü. E, ancak aşı geliştirmek işte kolay değil. Yani, e, büyük laboratuvarlar, batıdaki büyük laboratuvarlar bu konuda yıllardır çalışmalarına rağmen e, aşıyla ilgili henüz hiçbir, e, ortada somut, e, bir, e, veri yok. E, maalesef bu çalışmalar devam edecek. E, bu laboratuvarla zaten biz, e, görüşüyoruz. E, e, virüsü sağlama konusunda hastalardan örnek alıp biz de, e, destek verme noktasında yardımcı olduk. E, Laboratuvarımız oldukça geniş bir laboratuvar. Bu iş için, iş için özel olarak kurulmuş. Yani aşı geliştirme üzerine çalışan bir ekip var orada söz konusu. Bu laboratuvarda bu virüs kolaylıkla imkanlarınız olduğu zaman izole edilebilecek bir ortam. Başka virüsler için de bu her zaman için mümkün. Aşı için virüs tanımlandı, genetik haritası çıkarıldı. Ancak bundan sonrası başlanacaktır. Neresi hedef alınacak, neresine karşı aşı geliştirilebilir, zayıf noktası nedir, virüsten virüse değişmeyen noktası nedir? Bunlar çok teknik işler, zaman alıcı işler. Yakın vadede de zaten bunu beklememek lazım. Yani şöyle bir beklenti varsa, şu atlattığımız günler içerisinde böyle bir aşı bulunursa, ki bugün bulunsa dahi bunun kullanıma girmesi demek üç dört ay demektir. Ki bugün bulunması ihtimali de çok çok düşük. Yani bu yıl için ya da bu salgın dönemi, bu pandemi için bu aşının kullanılabilir hale gelmesi ve pandemiyi sonlandırması çok ihtimal dahilinde değil. Bundan sonraki salgınlar için düşünmek lazım bunu. Şimdi bu e, ilk salgın Wuhan kentinde çıktığında böyle bir e, izlenim e, bilim camiasında da vardı. E, yaz geldiğinde, yazın e, ultraviyole ışığında etkisiyle, güneş ışığında etkisiyle bu işin ortadan kalkabileceği diye. Ama salgının hemen erken dönemlerinde e, o an yaz mevsimini yaşayan Güney Yarımküre'de de vakalar görüldü. Güney Yarımküre'de vakalar, yani Avustralya'da ve Güney Amerika'da vakalar ortaya çıktığı andan itibaren bu tez, bu iddia çürüdü. Yani bu yazın ortadan kalkan, kışın ortaya çıkan bir virüs olmadığını, yaz kış bütün dünyada her yerde bir pandemi yaptığı ortaya çıktı. E, bu iddia doğru değil. Yani yaz geldiği zaman bu ortadan kalkmayacak. E, bu yıl ortadan kalkmayabilir. E, bazı e, sağlık örgütlerinin söylediği gibi, resmi sağlık örgütlerinin e, birkaç yılda sürebilir. Yani bu yılı aşıp daha sonraki yıllarda da görebiliriz. Bu bizim nasıl davrandığımızla ilgili. E, hastalığı kontrol altına henüz alamadık. E, dışarı çıkmayı ben işte yazın ortadan kalkacağını düşündüğü için e, insanların dışarı çıktığını düşünmüyorum. Bizim insanımız bu işin ciddiyetinin çok farkında değil. Büyük ölçüde. Herkes için bunu söyleyemeyiz. Evinden çıkmayan, kurallara uyan, maske takan e, pek çok insan olduğu gibi maalesef bu işin ciddiyetini anlamamış insanlar e, bu hastalığı yaymaya devam ediyorlar.